Konuşmak için sahneye gelirken insanların birçoğu ayağa kalktı. Böyle bir durumun sünnetteki yeri hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Bazı yerlerde bu soru daha evvel de bir, bir yerde daha hatırlıyorum, böyle bir soru soruldu. Kıymetli kardeşlerim, bu ayağa kalkma meselesi, ben kimseden böyle bir şey hayatta istemedim. Yalnız bu hani bunu ilmi olarak soruyorsanız ilmi olarak şöyle yani. Şimdi bazı kimseler yarım hocalık yapıyorlar. Peygamberimizin bir hadisini okuyor, diğerlerini okumuyor. Peygamberimiz bir hadiste bana acemlerin ayağa kalktığı gibi ayağa kalkmayın demiş. Onu duymuş, hep onu söyleyip duruyor. Başka hadis yok mu? Peygamberimizin kendisi bile kalkardı ayağa. Hem de kızı geldiği zaman. Kızı Fatıma geldi mi kalkar onu kapıda karşılardı. Kızına kalkar mı insan ayağa? Peygamberimiz kızına bile kalkardı. Şimdi düşünün mesela, diyelim ki evinizde oturuyorsunuz, peygamber geldi. Kalkmayacak mısınız? Diyelim yatıyorsun. Mesela sahabe-i kiram diyelim ki yatıyorlardı, peygamberimiz geldi. Kalkmıyorlar mıydı? Rivayetlere göre peygamberimiz namaz kıldığı zaman evi hemen zaten yanındaydı mescidin. Evine gidene kadar ayakta beklerlerdi. Bu da var rivayetlerde. Ve Urve bin Mesud'dan rivayete göre diyor ki, bu kadar kral gördüm, bu kadar komutan gördüm, hiç kimseye Muhammed'e gösterildiği kadar hürmet gösterildiğini görmedim. Abdest alırken abdest suyunu kapışıyorlardı diyor. Bu kişi bunun bundan etkilenmiş, iman etmiş. İbn Kesir'de geçen bir rivayette, çok ilginç bir rivayet, diyor ki bazıları peygamberimize gösterilen hürmeti görerek iman ederlerdi. Çünkü hani etrafındakiler ona böyle hürmet ediyorsa demek ki ha, gerçek peygamber yani. Çünkü onu en iyi tanıyanlar onlar. Her gün beraber olduğu insanlar. Onlar hürmet ediyorsa demek ki bir yalanını, bir şeyini görmemişler deyip iman ederlerdi. Yani ona olan saygı, sevgi birçoğunun iman etmesini sağladı. Peygamberimiz Hendek Savaşı sırasında Yahudiler hakkında hüküm verecekti. Beni Kureyza kabilesi hainlik yapmıştı Müslümanlara. Etrafını çevirdi Peygamberimiz Hendek Savaşı'ndan sonra. Onları e, esir al, e, esir aldılar. O zaman dedi ki kim hakkınızda hüküm versin? Hıyanet ettiniz. Ben mi hüküm vereyim, başkası mı hüküm versin? Dediler ki Sa'd bin Muaz hüküm versin. Sa'd bin Muaz Ensar'ın büyüklerinden, eski kabile reislerinden, Medine'nin büyüklerinden ve daha evvelden de bunlarla dost, Yahudilerle dost olan birisiymiş. O yüzden onu istemişler. O bizim eski dostumuzdur, bize kötü hüküm vermez, bizim idamımıza karar vermez diye düşünmüşler. Demişler Sa'd bin Muaz hüküm versin. Olur diyor Peygamberimiz, çağırın diyor Sa'd bin Muaz'ı. Çağırıyorlar. Sa'd bin Muaz gelirken Peygamberimiz diyor ki kalkın efendinizi karşılayın. O sizin evvelden büyüğünüzdü. Ben gelmeden evvel sizin büyüğünüz oydu. Kalkın onu karşılayın diyor. Yani bırakın ayağa kalkmayı, karşılamaya gönderiyor. Şimdi yarım hocalık olmaz öyle. Bir hadisi oku, ondan sonra diğerlerine bakma. Öyle şey olmaz. O hadisin manası nedir? Yani Arap e, Acemlere kalkıldığı gibi bana kalkmayın. Hadisinin manası nedir? Muhaddisler hadisi şöyle yorumlamışlardır. Çünkü Peygamberimizin hayatında kalkmak var. Sahabe de kalkmış, Peygamberimiz de kalkmış. O zaman bunun manası nedir? Bunun manası, hadis alimleri diyorlar ki Efendimiz Acemlerin kalktığı gibi kalkmayın dedi. Kalkmayın demedi. Acemlerin kalktığı gibi. Acemler nasıl kalkar? Kalkarlar ve oturmazlardı. Kalkarlardı ve oturmazlardı. Ayakta beklerlerdi. Bu Türk filmlerinde olur hani bazen padişah oturur, herkes ayakta bekler. Onun gibi bir şey yani. Yani Allah Resulü'nün kastettiği kalkma o tarz bir kalkış, bir de tazim maksatlı. Onlar kalkıyorlardı ve el pençe divan duruyorlardı. Bazıları secdeye kapanıyordu, bazıları rüküye kapanıyordu. O tarzda bir kalkış caiz değil. Yoksa bir, ben, ben de bir büyüğüm ayağa kalkıyorum. Benim de hocam gelse ben de kalkarım, elini de öperim. Bu bir örftür. Örftür bu. Hocam gelecek, ben böyle elimi e, uzatacağım. Vallahi benim terbiyem buna müsait değil.
Ben de hocamın elini öperim. Bu bir örftür, örf. Bu din değil. Din var, bir de örf, adet var. Yani bu din değil, yapmasan bir şey olmaz. Ama örf, adet böyledir. Örfe uymak da dinimizde vardır. Fıkıh kaidelerinden birisi budur. Kavaidül Fıkhiye'de bir kaide, ana kaidelerden birisi bu. Beş ana kaideden birisi budur. İslam fıkhının beş ana kaidesi var. Biri bu. El adetu muhakkeme. Yani adetlere göre hüküm verilir kaidesi. Adetlere göre hüküm verilir. Adetlerde bu var. Bunda bir mahsur yok. Kimse onu tazim maksatlı yüceltmek, putlaştırmak falan o maksatla yapmıyor. Bir büyüğüdür, onun için yapıyor yani. Ana babamızın elini öpmüyor muyuz? Bu şirk midir yani? Yani bu ben bunun üzerinde durmamın sebebi bu e, bu gibi şeyleri hemen şirk mi diye böyle şey yapan insanlar var. Artık bırakalım bu kafayı yani. Bunların, bunların şirkle bir alakası yok. Ankara'da bana bunu sormuşlardı, hatırladım şimdi. Ankara'da bana bunu sordular. Ben daha cevap vermeden böyle bir özel toplantıydı. Ee, bir başka dernekten bir kardeşimiz gelmişti. Bu derneğin hocası. Dedi ki hocam sen dur ben cevap vereyim dedi. Dedi ki bunlar var ya dedi böyle konuşanlar. Yani bir talebe mesela hocasını ayağa kalkmış buna karşı gelenler. Bunlar dedi dükkanları var dedi bunların. Kendisi tanıyor demek ki. Böyle konuşanlar dedi dükkanları var. Bir müşteri geldiği zaman hemen ayağa kalkar, düğmesini de ilikler ve eğilerekten hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz derler dedi bunlar. Ama kendisinin müşteriye gösterdiği hürmeti, saygıyı bir insan bir hocaya ya da bir talebe hocasına gösterse bunlar böyle konuşurlar dedi. Para kazanacaksa müşteriden hürmet gösterirler. Onu normal görürler ama bunu normal görmezler. Bu kötü bir ahlak. Ben bunları mesele anlaşılsın diye söyledim. Yoksa ben hayatta bugüne kadar kimseye ne kalk demişim ne kalkmadığı zaman niye kalkmadın demişim. Ben aklım, ben bunun bu burada mesela kalktıysanız ben onu görmedim bile, ben önüme bakarak yürüdüm, ben farkında bile de değilim. Vallahi de billahi de. Yani biri kalkmış, biri kalkmamış. Ben benim bir davam var. Ben davamı anlatmaya geldim. Benim bunlarla işim yok. Kalk, kalk yani ya,